Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomuzun hemen sağ alt kısmında kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir. Kanalıma da e, beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz. Şimdi ben bugün sizlere sıralı çok çok kolay bir tığ oyası modeli anlatacağım. Modelimiz arkadaşlar bir, iki, üç, dört sıralı. Ama hiç gözünüz korkmasın, sakın kapatıp gitmeyin. Çünkü her sırası çok kolay. Ee, şöyle bir tülbentim var ve ipim var arkadaşlar. İpim hemen numarasını söylüyorum. altı yüz kırk dokuz altın başak. Ee, böyle tatlı bir rengi var. Ee, yazmamda arkadaşlar Reyyan markasının. Ben bu yazmamı Çeyizcim sıfır beş Instagram sayfasından almıştım. Poşetli bir yazmaydı. Şöyle kenarında da amblemi olması lazım. Evet bakın. Reyyan markanın yumuşacık tülbentlerinden bir tanesi. Tekrar söylüyorum. Bu yazmalarımın hepsini Instagram çeyizcim nokta sıfır beş sayfasından alıyorum arkadaşlar. E, Reyyan markayı bilenler bilir. Çok güzel tığlanıyor. Şöyle de göstereyim nasıl bir tığlanışı olduğunu. Yumuşacık e, tülbentler arkadaşlar. Şimdi bu tülbentime yapacak olduğum oya da e, şurada boncuklu bir oya olacak. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu tülbenti aldığım yeri ulaşmak isteyen olursa açıklama kısmını hemen videomuzun altında açıklama kısmı var. Oraya WhatsApp e, sipariş hattını ve e, Instagram sayfasının linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kolayca siparişlerinizi verebilirsiniz. Çünkü fiyatlar çok uygun. Kargo da uygun. E, ayrıca da kapıda ödemesi var. Şimdi modele geçelim arkadaşlar. E, tülbentim e, için boncuklarımı ipime dizdim. Bu boncukları en son sırada kullanacağım. Birinci sıramızda bu şekilde ilerleme yapacağız arkadaşlar. iki, üç, dördüncü sıraları da size göstereceğim. Şimdi sıfırdan başlangıcını size anlatıyorum. Bakın bu sıra zaten çok kolay. Şöyle arkadaşlar ben şu şekilde yapıyorum. En son kaldığım yerden itibaren bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Başını bir kez doluyorum arkadaşlar. Bir tane tığ battısı boşluğu atladım. Yanındaki tığ battısına battım. Üçünü birlikte çekiyorum bütün ilmeklerimin. Buraya böyle minik bir trabzan yapmış gibi oldum. Üzerine dört adet zincir çekip aradan girip buraya bir kiprik yapıyorum arkadaşlar. dört zincir çektim. Başını bir kez doladım. Tığ battısına bir tane boşluk bırakıp yandakine battım. Hepsini birlikte çekiyorum. Hepsini birlikte çekince bir, iki, üç, dört zincir çektim. Arasından girdim. Önünden yani buraya bir trabzan yaptım.
Kirpik yaptım, çok özür dilerim. Şimdi yine dört tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladım. Bir tane atladım, diğerine batıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. Bakın şöyle bütün sıra boyunca bu şekilde ilerleyeceğim. Evet, arkayı boşalttım. Bakın bu şekilde yine dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım ve yine dört adet zincir çekip başını doluyorum. Yandaki tığ battısına değil bir sonrakine batıp üçünü birlikte çektim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Kirpik yapıyorum arkadaşlar. Üzerine dört tane zincir çekip başını bir kez doluyorum ve bir e, tığ battısı boşluğu atlayıp yanındakine batıyorum. Bu e, şekilde yazmanızın dört kenarını geçeceksiniz. Ben de geçeceğim arkadaşlar. Böyle e, birinci sıramızı oluşturuyoruz. Şimdi ikinci sıramıza geçmek istiyorum. Çünkü bu sıra bu kadar arkadaşlar. Çok kolay. dört tane zincir çekip başını dolayıp bir tane boşluk atlayarak bir sonrakine batıyorsunuz ve üzerine dört zincir çekiyorsunuz. Şimdi burada keselim arkadaşlar. Bitirelim bir üst sırayı yapmak için. Bu şekilde ilerliyor. Burada bitirelim. İpimizi burada kıracağız arkadaşlar. Şöyle kırdım. Başlangıç kısmında ikinci sıradan devam edeceğim. İkinci sıra bunun daha da kolayı arkadaşlar. Elime bir tane zincir çekiyorum tığıma ve şuradaki dört zincir çektiğimiz yerin altından girip sık iğnesi yapıyorum. Şimdi buraya arkadaşlar yedi tane veya altı tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen bir sonraki araya atladım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki araya atladım. Altından girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın. Bir sonraki dört zincirlik arama girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki şu dört zincirin altından girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki aramdan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki aradan kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir sonraki aramdan bakın şuranın altından girip buraya sabitliyorum.
Bu sıramızda böyle ilerliyor. Şimdi biraz karışık durabilir ama ütülediğinizde ve üst sıraları yaptığınızda model oturacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir sonraki ara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir sonraki ara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Bir sonraki ara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. Sonraki ara. Bu da son olsun. iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir, sonraki ara. Şimdi bir üst sırayı yapalım. Bunu da ben kamera arkasına tamamlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben ipimi kırdım. Bakın bu sıramızda bu şekilde oluştu. Aslında böyle de güzelce ütüleyip böyle de bırakılabilir ama şimdi biz incili olan e, sıramıza geldik. Bakın incilerimiz burada. Burada da bu sıramızda da örümcekler yapacağız arkadaşlar. Şimdi elime ipimi tekrar doladım. Tabii siz dört kenarı yazmanızın geçeceksiniz. Ben bir tane zincir aldım arkadaşlar. Hemen şu ilk yedi zincirlik olan kısmın içinden girip buraya bir zincir çekiyorum. Şimdi inci göndereceğim. Şöyle incimi gönderdim. Bir tanesini bırakıyorum. Geri kalanını doladım. Arkadaşlar burada e, çok minik bir trabzan yapacağım. İçine altı yedi tane sık iğne girecek kadar, pardon bir örümcek. Bu kadar bir örümcek yeterli. Hemen bu örümcekle birlikte sonraki yedi zincirin altından girdim. Sabitliyorum buraya. Şimdi bir tane daha inci gönderiyorum. İncimi kapatıyorum. Sonraki yedi zincirden giriyorum. İnci gönderdim. Yine incimi örümcek yapıp kapatıyorum. Sonraki yedi zincirden bakın şuradan giriyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıramızın sonuna kadar ilerlememiz gerekiyor. Bakın şöyle incilerimizi de yaptık. Tabii şimdi belli olmayacak ama bir üst sırada bu incilerin içine sık iğneler yapacağız. Yine bir örümcek çektim. Bir sonraki aradan girdim, kapattım. İnci gönderdim. Örümcek yapıyorum. Bir sonraki aradan girip kapatıyorum. İnci gönderdim. Örümcek çektim.
Aradan girip sonraki aradan bakın şunun altından kapatıyorum. Arkadaşlar sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Bakın. Ben bunu sıramın sonuna kadar yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar sıramın sonuna kadar örümceklerle tamamladım. Bakın görüntüsü bu şekilde. Bütün e, yazmanızın dört kenarını böyle örümceklerle tamamlamanız gerekiyor. Şimdi yazmamın düz yüzünden yine e, bu örümceklerimin üstteki iki teline giriyorum. Üstteki iki telden girince alttaki tek telde incim kalıyor. Ben buradaki telden hemen şöyle gireyim. İki tane zincir çekeceğim. Sonrasında bir, iki zincir çektim. Dibine battım. Pirpirler yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Dibine battım. bir, iki zincir çektim. Dibine battım. üç oldu. iki zincir battım. dört oldu. iki zincir dibine battım. beş oldu. iki zincir dibine battım. altı oldu. iki zincir dibine battım. yedi oldu. Şimdi bakın yedi tane bu şekilde yaptıktan sonra hemen yanındaki üstteki iki tel olan yere geçiyorum. Bir tane sık iğnesi yaptım. iki zincir dibine battım. Şöyle bir, iki, iki zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. üç. Şöyle tığım çıkıyor nedense. Şu arkadaşlar dört olması lazım. Sıkıştırıyorum. Beşincisini yaptım. Sıkıştırıyorum. beş, altı, yedi tane yapacağım ben. Elinizin ayarına göre değiştirebilirsiniz. Hemen yandakine geçiyorum. Geçtim. bir, iki zincir. Kapattım. iki tane zincir çektim. Dibine girip kapattım. iki zincir çektim. Dibine girdim. Kapattım. iki zincir çektim. Dibine girdim. Kapattım. Arkadaşlar bu işlemi yedi kez yapıyorum. iki, dört, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu da yedi sanırım. Minik olduğu için. Evet. Bakın şöyle. Yandakine geçtim. iki zincir kapattım. İşte en oyalayıcı kısmı burası modelde. Aslında bu bile oyalayıcı değil ama dört sıra olunca insanların gözü korkabilir ama hiç hiç zor değil. üç, bir, iki, üç, dört, beş, altıncısını yapıyorum. Yedincisini yapıyorum arkadaşlar. Ve bakın şuna geçeceğim. Üstteki iki teline geçtim. bir, iki zincir, iki telimin altından girdim. iki zincir girdim. iki zincir girdim. Altından, yuvanın altından iki zincir Evet arkadaşlar, bu kadar. Yani ben şimdi bunu biraz daha öreyim, bitireyim. Böyle güzelce sizin karşınıza düzeltip getireyim. Çünkü model bu kadar. Bakın yeni yere geçtik. Burada da böyle. İki zincir yuvadan girdim. Her bir yuvaya altı yedi tane yapsanız yeterli. Çok da sık yapmayın. Çok da bol yapmayın arkadaşlar. Onun kıvamını tutturun. Çünkü bunların böyle yukarı yukarı doğru hafif yarım daire şeklinde olması gerekiyor. İki zincir kapattım. İki zincir kapattım. İki zincir kapattım. Yana geçiyorum şimdi. Bakın. İnciler arka tarafa doğru duruyor. Sakın diğer taraftan başlamayın. Modelde hep düz yüzünden ilerleme yapacağız. Yeni e, örümceğe geçtim. İki zincir çekip devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu kamera arkasında tamamlayayım. Modeli de güzelce şöyle düzeltip bakın yukarı doğru açtıkça modeli, daha doğrusu ütülediğinizde daha da güzel. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında modelimi tamamladım. Bakın ne kadar zarif oldu. Çok tatlı, çok güzel oldu. İnci gibi oldu arkadaşlar. Ee, iğne oyasına da benzediğini düşünüyorum. Bu şekilde gerçekten bu yazmanın kenarına bu modeli devam etmek isterim. Ee, bu kadar güzel olacağını ben de düşünmüyordum. Yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Sizler de beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlarda fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Çok zarif oldu. Hardal sarısı, siyah, beyaz, mavi, ne isterseniz, hangi rengi isterseniz bu modeli bence yapabilirsiniz. Çok kullanışlı bir model. Şu anda ütüsüz, hatırlatayım arkadaşlar. Ütüsüz olduğu için model bu halinde bile kalıp gibi duruyor. Bir de ütülerken düşünün arkadaşlar. Şöyle düzeltme yapayım. Bir de ütülediğinizde düşünün ne kadar güzel duracaktır. Arkadaşlar bir de şöyle beyaz zemin üzerinde görün istedim. Şimdi videoma e, final vereceğim, kapatacağım. Böyleydi modelimiz. Umarım sizlere anlatabildiğim anlaşılır bir video. Videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.